Merhaba sevgili dostlar.
Tamam. Verin kardeşim, sıkıntı yok.
Bugün yine Çengelköy'deyiz.
Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok.
Çengelköy'de nereye geldik? Hemen birinci pasajda. Pardon, bir dakika.
Burada bekleriz canım, burada balık her gün var.
Hemen şey yapmayalım. Kaçıncı pasaj?
Geldiğin zaman da var yani. Sen ne zaman denk gelirsen sabah sorarsın.
Evet evet. İkinci pasajdayız şu anda.
Eyvallah kardeşim.
Buradan geldik. Bir eski dostumuzu yakaladık. Selamünaleyküm.
Susuz et. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun Bahadır'ım.
Balıklar, ey maşallah, balıklara bak be.
Bak öyle.
Ey maşallah. Arkadaşlar boğaz istavritleri. Ey maşallah, subhanallah. Oh. Evet, neredeyiz? Arkadaşlar hemen göstereyim. Asbalık. Arkadaşlar balık av malzemelerini alacaksanız hemen Çengelköy'e iniyorsunuz. Nereye geliyorsunuz? Asbalık'a geliyorsunuz. Sedat Erdemir. Benim ee, ne diyelim?
Ahmet abi üç kova burada.
Kardeşlik diyelim. Ya kardeş, kaç senelik arkadaşız biz Sedat'la? Bir nereden baksanız bir yirmi altı yirmi yedi senesi var. Evet, buradan balık malzemelerimizi alabiliriz. Bakın burada arkadaşlar lüfer için, daha sonrasında büyük balıklar için kamışlar, burada oltalar.
İki Bahadır'a verdik.
Burada ne ararsanız var arkadaşlar.
Abi sana çok tehlikeli ya.
Çengelköy T V aracılığıyla gelirseniz indirimde yaparlar.
Hepsi.
Evet. Merhabalar Sedat Bey.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah. Sen ne yapıyorsun Bahadır'ım?
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor balık?
Çalışıyoruz.
Balıklar demin çektik de taze bugün de herhalde.
Şimdi daha yeni geldi tekneden. Hemen müşterimize dağıttık. Geri kalan bunlar burada müşterilerimiz gelir alır.
Evet. Arkadaşlar iki kilo da ben aldım. Benimki de bak şurada asılı, şurada şöyle duruyor. Onu akşamleyin şimdi e, güzelce ne mısır unlayıp yiyeceğiz. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Evet. Sedat Bey, videoyu yeni açanlara ne demek istersin?
Evet kardeşim benim.
As balıkçılık olarak.
Canı balık çeken gelsin.
Canı balık çeken gelsin.
Tutmak isteyen de gelsin.
Tutmak isteyen de gelsin. Evet, fiyatlardan biraz bahsedebilir misin? Mesela vatandaş canı çekti, alacak bir tane olta. Yani ne öğrenirsin?
Ya şimdi
Hangi marka?
şimdi Bahadır'ım şöyle söyleyeyim kardeşim. Markada yana sıkıntı yok. Her çeşit kamışımız mevcut. Gösterebilirsin.
Evet.
Yani en uygun gruptan başlayıp en kaliteli gruplara kadar çıkabilir.
Evet, en kaliteli gruplardan.
Yani.
Şurada arkada arkadaşlar gösteriyorum.
Tabii. Ya burada kalitelerimiz var. Orada var.
Evet, fiyatlar da zaten üstünde yazıyor arkadaşlar.
Yani her şey yazar. Motor kamışlarımız orada.
Yani gör, gördüğün gibi yani yok diye bir şey yok.
Yok diye bir şey yok. Her şey mevcut.
Yok. Allah'ın izniyle her şeyimiz mevcut. Dostlarımızı bekleriz her zaman.
Her zaman dostlarımızı bekliyoruz. Arkadaşlar burada şurada da, bunlar misina değil mi?
İp onlar kardeşim.
İp. Ha ip pardon.
İp misin onlar?
Hmm. İpler kopmuyor herhalde.
Tabii onların özelliği farklıdır.
Evet.
Mesela bu taraflarda işte spinciler için rapalarımız var.
Evet, demin göstermiş olduğum lapalar. Büyük balıklar için bunlar.
Tabii spinciler için burada, kurşun arkaları burada.
Evet.
Yani yok diye bir şeyimiz yok.
Yok diye bir şey yok. Her şey mevcut. Arkadaşlar burası aynı zamanda biraz önce göstermiş olduğum videonun ilk başında canlı balık da yani aynen cızbız da yapabiliriz yani.
Evet, canlı balık yem satıldığı yerdir.
<laughs>
Canlı balığımız gelir günlük, işte şimdi istavrit var, lüfer gelir, palamut gelir. Günler geldiği zaman değişir balık.
He, anladım.
Yani fiyatları da değişir balığın, balık da değişir. Cinsine göre ayrılır.
Cinsine göre ayırıyorlar.
Tabii.
E, kilosu kaçtan?
Ya şu an şimdi sezon yüz liradan satıyoruz.
yüz liradan satıyorsun.
Tabii yeri gelir balık az çıkar, kilosu yüz elliye çıkar. Balık çok çıkar, kilosu altmış yetmişe düşer. O değişir yani.
He, değişir.
O günlük fiyat olarak diye bir şey yok.
Evet.
Balığın denizin durumuna bağlı.
Eyvallah. Peki son olarak izleyicilerimize ne demek istersiniz as balıkçılık olarak?
Vallahi bu hobi işi. Zevk işi. İlla balık alacağım diye bir şey yok. Geleceksin, tutmayı öğreneceksin.
Tutmayı öğreneceksin. Burada malzemeni alacaksın.
Keyfine bakacaksın.
Keyfine bakacaksın.
Aynen Bahadır'ım.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim güzel kardeşim. Hoş geldin.
Sağ olun, var olun. Bir de bir abiye de birkaç soru soralım ya.
Tabii Ahmet Bey benim ortağımdır.
Ahmet Bey. Ahmet Bey merhabalar. Nasılsınız?
Yani benim dükkanın işlerimi kovalar Ahmet Bey. Öyle söyleyeyim.
Kaç seneden beri buradayız Ahmet Bey?
İki haftadan beri.
yetmiş altıdan beri buradasın. Ben yetmiş sekiz doğumluyum.
Biz yoktuk, Ahmet Bey buradaydı.
<laughs> Biz yoktuk, Ahmet abi buradaydı. Öyle mi Ahmet abi? Evet, ısınıyorsun herhalde burada da. Ha, evet, burada da güzel şöyle bir şeyin içinde, tenekenin içinde köz var.
Keyfimiz de var.
Fır-, fırının közü.
İstersen Bahadır Bey böyle bitirebilirsin şu işi de.
Evet arkadaşlar, videoda gösterdik, bir daha gösteriyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar, istavritlerin güzelliğine bakın yani. Canlı. Bunlar canlı arkadaşlar. Canlı canlı. Gerçekten hem de iri yani. Hem iri hem güzel.
Bekleriz herkese.
Herkese bekleriz arkadaşlar. Evet.
Yerimiz Çengelköy biliyorsunuz.
Bugünkü Çengelköy'deyiz zaten. Hangi pasajdı burası?
Ekşioğlu, Ekşioğlu pazarı.
Ekşioğlu pasajındayız. As balıkçılık hemen zaten şurada da görüldüğü gibi as balıkçılık, av malzemeleri. Gelirseniz yukarıda da çinekoplar var herhalde.
Yok, istavrit onlar.
İstavrit mi bunlar?
Onlar istavrit. Sarı kuyruk istavrit onlar.
Ha, ha, istavrit, sarı kuyruk. Ne?
Sarı kuyruk.
Sarı kuyruk istavritmiş arkadaşlar.
Onlar yarım kilo, kiloluk olur onlar.
Ha, kiloluk oluyormuş. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyoruz. Çengelköy'e geldiğinizde as balıkçılığa uğramadan geçmeyin.
Allah'a emanet olun.